Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Öz- Gökberk Demirci'nin babası İlham Demirci ile birlikte yılbaşı paylaşımlarıyla geldim arkadaşlar. Baba oğul muhteşem görüntüler, muhteşem paylaşımlar paylaştılar ve bu özel görüntüleri, yepyeni kareleri en muhteşem videolar haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.